Hepinize merhaba dostlar. Mert Ramazan Demir askere gitmeden önce yeni fotoğrafları ortaya çıktı. Bu fotoğrafların bazılarını görmüş olabilirsiniz ama yine yeni fotoğraflar da var. Abone olmayı, hemen beğenmeyi unutmayınız. Mert Ramazan Demir'i sevenler beğensin, konumuza da geçelim. Dostlar, Mert Ramazan Demir biliyorsunuz Hatay İskenderun'a gitti ve şu anda orada da askerliğini gerçekleştiriyor. Muhtemel bir şekilde de Nisan'ın sonunda askerliği bittikten sonra Mert Ramazan Demir zaten sosyal medyada da fotoğraf paylaşır diye tahmin ediyoruz. Ve paylaştıktan sonra bunu net bir şekilde görürüz. Bu fotoğraflarda yine Mert Ramazan Demir'in askere gitmeden önce saçlarını kısaltmış hali. Biliyorsunuz Mert Ramazan Demir'in saçları uzundu ama askerlik sebebiyle, askerlik nedeniyle saçlarını kısaltması gerekiyordu ve saçlarının yeni modeli de bu şekilde olduğunu söyleyelim. Askere gitmeden önce Mert Ramazan Demir saçlarını bu şekilde kısalttı ve sosyal medyada hayranlarıyla çekildiği fotoğraflarda ortaya çıktığında bu şekilde medyaya yansımış oldu. Genel olarak baktığımızda Hatay İskenderun'da Mert Ramazan Demir askerliğini sürdürüyor. Bedelli askerlik ve Nisan sonunda bitecek dediğim gibi ve geldiğinde de Mert Ramazan Demir tatil yapması bekleniyor. Çünkü söylenenlere göre Mert Ramazan Demir askerden geldikten sonra bir projeye dahil olmayacağını, birazcık tatil yapacağını söylemiş magazincilere. Yani dönen haberler bu şekildeydi. Birsen Altuntaş da yine bu şekilde haberinde yazmıştı. O nedenle Mert Ramazan Demir'in askerlik sonrası bir tatil yapmasını bekliyoruz. Bakalım bu tatilde Afra Saraçoğlu vesaire olacak mı? Bunları da göreceğiz. Bu da gerçekten çok önemli detaylar. Bu fotoğraflar tabii ki diziden fotoğraflar. Ee, onun dışında yaklaşık e, ilk dört fotoğrafımız Mert Ramazan Demir'in yeni tarzına dair fotoğraflar. Askere gitmeden önceki fotoğrafları olduğunu da tekrardan belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Bu süreçte abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.